O günlerde ya anlatılmaz bir şey. Yani yaşamak lazım. 3 gün yağmurun altında kaldık. 4 tane çocuğumla beraber. Evimiz yani az hasarlı. Binalar gibi değil. Ama çok arkadaşlarımız öldü işte. Yolda birini görsek seviniyoruz. Bir arkadaşımızı görsek. Yani acı bir şey. Yaklaşık 40 yaşındayım. 10 yaşından beri besliyorum. 30 sene oldu. Ya bu bende bir hobi, hastalık. Yani ayrı bir zevki var. Anlatılmaz. Biz bunları topluyoruz işte. Arkadaşlarımızın hep kimisi rahmetli oldu, kimisi bıraktı gitti. Hayvanlar da perişan. Ben de alayım eve götüreyim. Ayrı bir zevki var güvercinin. Enkazlardan depremden bir hafta sonra başladım yakalamaya. Ya buralara inince, çarşıya inince hani gördüm hayvanlar aç, perişan. Yani ben yakalamasam bir kedi yiyecek, ölecek. Sonuçta onlar da bir canlı. Öylelikle tutmaya başladım. Derneğimiz vardı. Orada herkes toplanır. Yani fabrikatörü de gelir, boyacısı da gelir, demircisi de gelir, herkes gelir oraya. Orada herkes birbirini tanır. Yaklaşık 20'ye yakın.
20'ye yakın vefat etti. Allah rahmet eylesin. Yani acı bir şey. Bunu tutarken bile içine acıyor. Şu ana kadar 50'ye yakın topladı güvercin. Sahipsiz. Hala da var yani 200-300'e yakın güvercin var piyasada.
Genelde bu bölgeden mi topladınız? Nerelerden?
Genelde buradan aşağı taraftan işte tanıyım genelini. Şurada bir bina yıkıldı. Orada bayağı 300'e yakın güvercini vardı. O kendine bir şey olmadı Allah'tan ama bıraktı gitti. Yani gelse de tutamaz zaten. Gözümü bile kırpmam, veririm yani. Emek çok büyük abi. Bu yani dıştan görüldüğü gibi değil güvercin. Güvercinin ayrı bir bakımı var. Ne bileyim yani bambaşka. O yüzden yani hiç istediğini gelsin alsın yani kimin olursa olsun. Hiç şey yapmam. Toplam buradan yakaladığım 50'yi buldu. İşte evde de var 200-250 tane filan. 300'e yakın oldu. Bakımı zor. İşte tüy değiştirmeleri var, hastalıkları var, yemi, ilaçları bayağı bir bakım istiyor yani. Dün sabahleyin geldim, akşama kadar burada durdum misal. Yakalayamazsam bile yem vereyim, öyle gideyim. Yani sonuçta bir canlı. Baş tacı yani kim gelirse gelsin ben yani ömrümün yettiği yere kadar da beslerim. Onlar bana bir yani bir değil de çok yadigar yani ayrı bir şeyi var. Hani bu kadar şeyi yaşamışız. Ya.
Niye tutuyorlar ki?